Merhaba dostlarım. Cumartesi günü başlayacak olan şok fırsatlarını beraber inceleyelim. Bu indirimler 30 Kasım 3 Aralık tarihleri arasında geçerli olacak. Çift kişilik pamuklu battaniye 180'e 220 santim ölçülerinde gri renkte 599 lira. Tek kişilik pamuklu battaniye 150'ye 200 santim ölçülerinde fiyatı 479 lira. TV battaniyesi 120'ye 170 santim ölçülerinde 599 lira, gri renkte ve polar olacak. TV battaniyesi pamuklu çift taraflı 120'ye 170 santim ölçülerinde gri renkte fiyatı 399 lira olacak. Sevgili dostlarım, bu hafta Gezer markalı terlik çeşitleri gelecek şok marketlere. Kadın ve erkek çeşitleri bulunacak. Fiyatları 129 lira olacak. Kırlent kılıfı geliyor. Peluş kumaştan bu kılıflar 40'a 40 santim ölçülerinde 125 lira adet fiyatı olacak. Kaktüs desenli mak termoslar geliyor. 380 mililitrelik 199 lira. Cam sıvı sabunluk gelecek. Fiyatı 199 lira. Döner tablalı altılı baharatlık geliyor. Fiyatı 299 lira. Ahşap saplı takı ve kupa standı gelecek. Fiyatı 99 lira 95 kuruş. Go Kidi markalı oyuncaklar geliyor bu hafta şok marketlere. Sevimli hayvancıklar 4 farklı modelde. Fiyatı 199 lira. İkili sevimli iş araçları geliyor. Fiyatları 70 lira. Dollyland şık parti elbiseli bebekler gelecek. Bebekler 29 santim uzunluğunda olacaklar. Fiyatı 149 lira. Dragon araçlar gelecek. Bu araçlar sesli ve ışıklı arkadaşlar. Fiyatı 149 lira. Bardak oyunu geliyor. Zeka oyunları da gelecek bu hafta şok marketlere. Fiyatı 149 lira. Balık tutma oyunu 2 kişiyle oynanabilen bir oyun. Fiyatı 100 lira. Yine hafıza oyunlarından güzel bir çeşit geliyor. Büyük boy hafıza oyunu. Fiyatı 119 lira. Basketbol potası ve topu gelecek. 23'e 32 santim ölçülerinde. Fiyatı 100 lira. Bowling seti geliyor. Fiyatı 119 lira. Sevgili dostlarım, şok marketlerde bildiğiniz gibi kasada süper indirimler oluyor. Bu haftaki indirimli ürünler Nivea besleyici kırışıklık karşıtı yüz kremi gelecek 100 mililitrelik. Normal fiyatı 249 lirayken 99 liraya satışta olacak. Peros Soft konsantre yumuşatıcı çeşitleri geliyor. 1440 mililitrelik bir ürün. Normal fiyatı 119 lirayken 70 liraya satışta olacak. Ülker kakaolu kremalı bisküvi gelecek 8'li paket. Normal fiyatı 60 lirayken 42 liraya satışta olacak. Clear şampuan ve duş jeli çeşitleri gelecek. Normal fiyatı 149 lirayken 75 liraya satışta olacak. Dostlarım, bu haftaki şok marketlerin aktüel ürünleri bu şekildeydi. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Diğer kataloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.